Rope Hero Maceraları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rope Hero'daki en nefret edilen şeyleri size göstereceğim. Yani benim nefret ettiğim çok fazla şey vardır. Herkesin bazı nefret ettiği şey olmak zorunda bu oyunda. Her oyunda olabilir böyle nefret ettiğin şeyler. Rope Hero 2'de de bir sürü var. Bu videoda onları göstereceğim size. O zaman ilk nefret edilen şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar, Rope Hero'da ilk nefret edilen şeyimiz böyle motorla çok hız yapabiliyorsunuz. Ama yaparken böyle çarpıp düşebiliyorsunuz. Düşünce motora tekrar binmeniz gerekiyor. Bu sinir ediyor bayağı bir. Çünkü motorla ön de kaldırabiliyormuşsunuz. Onu da göstereyim size. Ön kaldırmak için aşağıya tutmanız gerekiyor şu şeyi. Mesela dur bir daha çarpalım. Ama bu tam çarpmalık yer değildi. Yine uçtuk gördüğünüz gibi. Yani motorla giderken dikkatli olmanız gerekiyor. Yoksa böyle fena yerlere çarpabilirsiniz. Diğer nefret edilen şeyimize geçelim. Evet, Rope Hero'da sevilmeyen diğer şey bombalarla alakalı. Bombalarla sevilmeyen iki şey var. Birincisi yanlışlıkla basmak. Çünkü bakın mesela şurada bir tane bombam var ya. Zıplama tuşu yerine mesela ben bazen oraya basabiliyorum. Ya da elimi çarpıp basabiliyorum. Bir saniye basarsanız direkt bombayı yere bırakıyor, yapıyor ve ölmek zorunda kalıyorsunuz. Basılı tutarsanız sadece uzatıyor. O yüzden bence yapımcı bir tık basınca bombayı yine de yere bırakmasaydı. Birazcık daha uzatsaydı. Ama basılı tutarsanız böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Şimdi mesela ben bombanın pinini çektim. Bırakamıyorum. Bu da çok sinir ediyor. Şimdi şu an bırakamıyorum. Atmak zorundayım bir yere. Atarsam da polis falan gelebilir. Sen niye atalım? Sosislici atalım. Oyun birazcık kastı. Ama sıkıntı yok. Bir de molotofla da deneyelim. Şuradan hemen bir alayım. 5 saniye reklam hemen geçsin. Çünkü size bir de şunu göstereceğim. Bombanın pinini çekerseniz atmamanın bir yolu var. Yani o yol değil, bug kısacası. Küçük bir bug. Onu yaparsanız bombayı atmayabiliyorsunuz. Mesela bak şu anda atmak zorundayım. Haritaya gireceksiniz. Yanlışlıkla attım da onu tekrardan. Bırakmadan haritaya girmeniz gerekiyor. Bir tane daha aldım. Tamam. Şimdi basılı tutuyorum ya. Bırakmadan haritaya basacaksınız. Şimdi buradan haritadan çıkarsanız yine de bombayı atıyor. O yüzden çıkmayacaksınız haritadan. Markete gireceksiniz.
Şurada 5 saniye geçsin. İşte buradan bombaları bulacaksınız. Şuradan başka bir bombayı ekip edeceksiniz. Ve baktığınızda bomba atılmamış olacak. Şöyle bir tane de bombanın çizgisi kalacak. Ama en azından bombayı atmamış oluyorsunuz. Böyle garip bir bug var. Onu da size göstermiş oldum bu videoda. Şimdi diğer sinir eden şeye geçelim. Şimdi bu göstereceğim sinir eden şeyi yaşadığınıza eminim. Şimdi mesela şu paraşüte benzer şeyle giderken oluyor bu çoğunlukla. Ama paraşüt olmasına gerek yok. Mesela bir yerden bir yere zıpladığınızda falan da olur. Mesela ben gidiyorum. Yanlışlıkla ufak bir değilseniz. Tam değemedim ama. Şuradan ufak bir değelim. Değilim gördüğünüz gibi. Rope Hero çok fena düşüyor. Ayağa kalkması da çok uzun sürüyor. Bir de bunda suya düşerseniz daha kötü oluyor. Çünkü sudan çıkamıyor arkadaşlar. O yüzden sakın suya düşmeyin bunda. Şimdi paraşüt olmasına gerek yok. Yani o uçan şey var ya, onun ismini şimdi ne bilmiyorum ama. Şimdi mesela normal giderken de olabiliyor bu. Baksana Rope Hero yuvarlanıyor. Dağdan yapsa çok fena yuvarlanacak. <laughs> Giriyor işte duvara böyle. Çok kötü yuvarlanıyor bazen. Yani sizin de denk geldiğinize eminim çok fena yuvarlanmalara. Şimdi denk gelmedi ama. Şimdi şurada bir tane iç mekan var. Oraya hemen bir gireceğim ben. Şimdi buraya geldim. Çünkü burada bir tane günlük çark var biliyorsunuz. Bu çark çok kötü. Ben artık son zamanlarda bunu açmaya bile uğraşmıyorum. Çünkü çok kötü şey çıkıyor. O yüzden bu çarktan ben nefret ediyorum. Bakın şimdi. Her zaman kötü şey çıkıyor bundan. Şimdi videodayım diye iyi bir şey çıkıyormuş var ya. Ne güzel olur. Ama kötü şey çıkacağına eminim ben. Siz de açtıysanız biliyorsunuzdur. Hiç iyi çıkmıyor. Mesela 1500 lira çıktı. Ben ne yapayım 1500 lirayı ya? Benim zaten 500 bin lira falan var. Yani bu çarktan kötü şeyler çıkıyor. Ben artık açmaya uğraşmıyorum günlük. Şimdi diğer neden şeyimize geçelim. Bir diğer küçük bir tane nefret edilen şey var. Şimdi mesela ben bir tane adama karıştım. Bu adam ağzıma burnuma vuruyor, bakın yumruklarında. Bakın vuruyor. Şimdi bu adamlar siz de yumrukla karşılık verebiliyorsunuz. O zaman adamlar kaçmıyor ama elinize bir silah alırsanız kaçıyor gördüğünüz gibi. O yüzden de yakalamak zor oluyor. Hiçbir adam böyle silah cesaretli olamıyor. Hepsi kaçıyor. O yüzden bundan ben nefret ediyorum yani. Bazılarında silah olsun. Yani çok nadir olabiliyor silah. Ama genellikle olmuyor. Herkes kaçıyor silah karşı. Şimdi son sinir eden şeyimize geçelim. Evet, son bir şey kaldı. Bunu da belki denk gelmemiş olabilirsiniz. Mesela böyle uçuyorsunuz gördüğünüz gibi uzaya ya. Çapraz değerseniz buna çok kötü oluyor. Bu sefer biraz fazla uçtum ha.
Bayağı uçtum. Helikopterle buraya kadar gelemiyorsunuz mesela. Hemen inelim şöyle. Buna çapraz derseniz çok kötü oluyor. Şimdi onu göstereceğim size. Mesela bakın buraya falan çarpabiliyorsunuz. Şuradan çapraz diyelim. Tam diyemedim. Hemen tekrardan deneyelim. Şuradan. Şöyle zıplayarak yapmamız gerekiyordu. Şimdi aklıma geldi. Zıplayarak yapacaksınız. Yanlış tarafa zıpladık şimdi de. Ama şimdi yanlış tarafa zıpladık. Şimdi yanlış tarafa zıpladık. Şimdi diyemedik ya. Ama olacak, olacak, olacak. Ben inanıyordum. Bunu da yakalayamadık. Çok uzağa gittik. Mesela şu anda ben bile sinirleniyorum Rip Hero'da. Yani nefret etmeye başlıyorum böyle şeylerden. Hemen tekrardan oraya gideyim. Evet, şimdi yine geldim. Bu sefer olsun. Çünkü videoda değilken istemediğim zaman her zaman oluyor ama nedense videodayken hiç olmuyor. Şimdi de bug'a girdi oyun, baksana yürüyor adam orada. Tamam, düzeldi. Güzel komik bir video oldu aslında. Yakında 100 abone olmam gerekiyor. O yüzden abone olmayı unutmayın. Son bir kez daha deneyelim şöyle. Bakalım olacak mı? Cık, yine olmadı. Yani şu an olmuyor ama normalde olur. Şu an olmuyor. Belki sizde olmuştur. Bilmiyorum artık. Şöyle bir daha deneyelim. Gösteremediğim için çok üzüldüm. Olmuyor işte. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.